Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ekibi kendi arasında vs atacak. VS atan kim öbür takıma popülerlik atacaklar arkadaşlar kendi aralarında. Maalesef canlı yayında sıkıntılar çıkıyor şu an. Şu an izlediğimiz Yargıç. Yargıç ve Samet. Büyük ihtimal. Evet, Samet.
Team match, let's go.
Evet, şimdi ilk önce Selim'i izleyelim. İlk 10 kilo kadar arkadaşlar. Sırayla. Oo! Rakibi iyi tutturdu ama. Hadi bakayım. Evet, kill alan yok. Hadi. Hadi. Onun ikisi de orada duruyor. Evet, orada duruyorlar. Bir el bombası atsa karşıya. Tamam. Şu an evet, ilk kili Selim ile aldı arkadaşlar. İlk kili. Oo! 3-0 yeniyor şu an mavi takım. Adamlar iyi başladı. El bombası geldi Selim. Oo! Boş boş attın. Vallahi <laughs> 4-1 oldu. Selim'in canı yok. Selim'in canı yok. Al. Selim de gitti. 5-2 oldu arkadaşlar. Samet ortada tek çatışıyor. La Samet'e sıkma la. Oo, ikisini bir aldı. Lan oğlum orada çıkıyor lan. Vallahi 7-4 oldu. Şimdi Samet'e geçeceğiz. Boşa sıkıyorum ki ora. Orada kimse yok ki. Hepsi sizin karşınızda.
Vallahi 8-5 oldu. 8-5. Hemen Samet'e geçelim birazdan. Şimdi Samet'i izliyoruz arkadaşlar. Samet gitti. 10'a 6. Au. Lay oğlum, iki kişinin arasına dalınır mı? 10'a 8. Kırmızı takım İlyas'ın takımı bastırmaya başladı. Bunlar biraz böyle korkak çekingen oynuyor ya sanki. Kırmızılar daha böyle ondan ölüyor zaten. Yani videoda yorum yapabilirsiniz bu konuda. Hadi be, arkaladı lan. Hadi lan. Oo, 12'ye 9 oldu. Bir kişi, iki kişi, bir kişi yarıya aldı. Ya dostum. Karşı tarafa geçelim biraz da ya. Yasin Bey'e. Yasin Bey burada. Oo, kafadan bir tane yedi ama. 15'e 9 oldu. Arayı tekrar açtılar. Şimdi birazdan Çiko'ya geçelim. İlyas Bey'e. İlyas Bey nasıl oynuyor? El bombası. Yargıç oradan. Samet o taraftan. Oo. Geldi. Kaç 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 kaç. Canın yok. Ya Yasin abi sen ne yapıyorsun, arkada adam vuramadın ya. 16-11. Her an bitebilir maç.
16-12. 4 kill kaldı. Ya yapma. O <laughs> havada kaldı la. Hadi. İki horozlarına oynayacak. 17'ye 13. Yanlış yere atıyorum. Tabii ben görüyorum da o görmüyor arkadaşlar. Evet, bir sessizlik oldu. 17-13 yoruldunuz mu? La hele yo. Aha. Lan iki kişi birden de aldı adama, olmaz ki. Yasin çok geride kalıyor, çok çok. Aradaki kill farkı 4. Çok da değil arkadaşlar. Biraz da Yasin abiye geçelim tekrar. İyi. Şunu aşağı indirelim. İkisi de sol tarafta. 18-14. Popülerlik atmak kolay değil. Birbirlerine motor atacaklar. İlyas abinin yanına, İlyas abinin yanına. Yürü Yasin abi, bekleme. Ne oldu? Şey. Bekleme, bekleme. Arkaladı seni, bekleme. 18-15. 18-16. Aradaki kill farkı 2'ye düştü. Hadi bakayım çocuklara yenilmeyin, hadi bakayım. Çocuklar bence daha iyi oynar. Biraz Samet'e geçelim. Selim geldi. Hadi geriye çekildiler. Bunlar niye? Bunlar taktik yapıyor kendi aralarında.
Ya şimdi şu 1 2 de 6 leş almış. 14 leş almış. Helal olsun yorum ya. O zaman İlyas çok şey almıştır o zaman. Yargıç evet. İlyas 10 leş, Yasin 16, 6 4 14. Vallahi 19'a 17 oldu. Keşke öyle yapmayaydınız. Adamlar zaten pusuya da yattı. Sizi bekliyor orada. Pusucular. Bunlar teknikle yiyecek bunları. Vallahi yargıcı aldı. Hadi Samet'i de. Vallahi bir kill kaldı arada. 20'ye 19. Hadi bunlar korkmaya başladı. İhtiyarlar. Aha. 21-19 ettiler yeni yeri.
Red team victory.
Oo, 21'e 19 yendi gene de yorum çocuklar. Helal olsun. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Jöh ekibi kendi arasında turnuva yaptı. Ambar turnuvası. Turnuva sonucu İlyas ve Yasin abi yenildi arkadaşlar. Selim ve Samet kazandı.